Karadeniz'de olup da pancar yemeyen
Ha, ne oldu bakayım?
Karadeniz'de olup da pancar yemeyen olmaz. Herkes pancar yiyebilir. Sarması olur, diblesi olur, döşemesi olur, ne diyeyim sana, çorbası olur, her şey oluyor. Turşusunu bile kurmuş.
Mısır ununu yavaş yavaş lahanalar piştikten sonra içerisine yediriyoruz. Bu esnada tabii gudal artık çok kullanılmıyor. Çırpma teliyle birlikte yavaş yavaş karıştırmamız gerekiyor. Çok önemli işlem bu. Mısır unu katılırken mutlak suretle karıştırılması gerekiyor. Burada çorba kıvamını burada alıyor. Bu aşama aslında ürünün en önemli aşamalarından bir tanesi olarak gösterilebilir.
Karalahana tüketen insanlarda kandaki değişiklikleri ve endoskopi yapılanlarda değişiklikleri görmek istedik. Yaklaşık 150 tane hastayla konuştuk. Endoskopileri yapıldı. Geçmişe dönük taradık bu insanları. Bu insanlarda karalahananın zararlı ya da faydalı olacak etkilerini araştırdık. Bunun sonucunda zaten çalışma yaparken ağzımız açık kaldı. Çünkü yapılan çok az çalışma vardı. Ve genelde çalışmalar tıp üzerine değil, biyokimyacıların yaptığı analiz çalışmalarıydı. Karalahananın süper bitki olarak ilan edildiğini öğrendik. Antikanserojen, antioksidan, diyabetten koruyucu, osteoporozdan koruyucu, hani insan üzerine etkilerinin hatta dış toplumlarda, Avrupa'da ve Amerika'da daha iyi bilindiğini öğrendik. Biz hatta toplumumuzda sık duyduğumuz karalahana guatr yapıyor algısına yönelik bir araştırmanın yapılmadığını gördük mesela. Yani çok sık tüketiminin bir yan etkisi, bir zararı olmadığını kanıtlamış olduk. Ya aslında yanlış biliniyormuş. Hani toplumumuzda guatr çok olduğu için, karalahana da çok tüketilen bir yer olduğumuz için ona bağlanmış. Ama temel, yani bilimsel bir dayanağı yokmuş bu çalışmanın. Bizim çalışmamızda gördüğümüz üzere içinde çok fazla A, C vitamini, D vitamini, kalsiyum olduğunu gördük. Hani kemik erimesinden koruyucu miktarda kalsiyum var. Hatta yabancı ülkelerde, kültürlerde, farklı ülkelerde insanlar bunu çiğneyip mide ağrısını azaltmak için kullanıyorlar. İşte ağrıyan yerlerine sarıyorlar. Hani farklı amaçlarla kullanılıyormuş. Biz de çalışmamızda hani az çok bunları görmeye çalıştık.
Çalışmamızın sonucunda genelde tabii pişmiş yendiği için toplumumuzda eksi bir yönünü görmedik. Hatta mide üzerine koruyucu etkileri olduğunu gördük. Karalahana yiyenlerde ve et tüketenlerde kemik erimesinin daha az olduğu gözüküyor. Ama tabii çiğ tüketmek daha faydalı gibi gözüküyor. Biraz daha hani gözümüzü açmamız gerekiyor. Hani karalahana çok yeriz, hasta oluruz gibi değil de nasıl yiyebiliriz, nasıl bundan faydalanabiliriz diye araştırmak gerekiyor. Ülkemizde bu kadar sık tüketilen bir bitkinin bu kadar az araştırılması biraz garip bir durum. Sadece pancar, karalahana özelinde değil, aslında taflan gibi yöresel lezzetler ya da yöresel tatlar üzerine de bu araştırmanın yapılması gerekiyor. Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin saygın bir dergisi var. Orada yayınlandı. Nadir vaka olarak, nadir çalışma olarak kabul ettiler.
Ekim ayından, Ekim, Kasım gibi soğuklar düşmeye başladığında özellikle kar değen lahana veya kar üzerine kar yağmış kara lahana, yani soğuklanmış kara lahananın en lezzetli lahana olduğu söylenir. Bol miktarda C vitamini içerir. İnsanların bağışıklık sistemine faydası çok fazla. Yeşil yapraklı olduğu için çok fazla K vitamini içermekte, antioksidan özelliği bulunmakta. Bu faydalarını sıralayabiliriz. Aynı zamanda yüksek oranda lif ihtiva ettiği için bağırsak hastalıklarına, kan şeker hastalıklarına, kanda şeker yükselmesine falan çok iyi geldiği biliniyor. Çünkü bağırsak hareketlerini düzenliyor.